Herkese merhaba sevgili dostlarım. Böylesine önemli ve anlamlı bir günde hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 3 ayların içinde olmamız, Şaban ayını yaşamamız, Ramazan ayına hazırlıklarımızın devam ettiği bu kritik önemli günlerde bugün 15 Nisan Aşçılar Bayramı. 15 Nisan Aşçılar Bayramı olmasından dolayı biz mutfak sanatçıları olarak evde kal, sağlıklı kal diyoruz. Her yıl Alanya'da coşkulu bir şekilde kutladığımız 15 Nisan Aşçılar Bayramı 2020'de evde kalarak kutluyoruz. Tüm meslektaşlarımı cani gönülden tebrik ediyorum. Bayram vesilesiyle bir iki cümle etmek istedim. Dünyayı sarsan, ülkemize de ciddi yaralar açan bu virüs, biz turizm çalışanlarında derin yaralar meydana getirdi. Ben buradan özellikle son 6 aydır boşta kalan turizm emekçilerine ve sanatçılarına destek çıkılmasına bakanlığımızın da bu yerel yönetimlerin de talep ediyorum. İşsizlik maaşı bitip işbaşı yapamayan turizm emektarlarına sahip çıkmalıyız. Tarihte gelip geçtiği gibi bu sıkıntılı günlerimiz de geride kalacaktır. Önemli olan doğru adreslere ulaşmamızdır. Saygı ve hürmetlerimle sağlıcakla kalın, evde kalın diyorum. Hepinizi selamlıyorum.